Sizlerle birlikte arkadaşım, söyle bakalım ne oynuyoruz bugün?
Rainbow Friends.
Evet. Bugün Rainbow Friends 2 oynuyoruz ama. Chapter 2. Şimdi içeriye de giriyoruz.
Evet.
Şuradan girelim.
Evet. Aa dur, giremiyorum.
Oyunumuz...
Evet arkadaşlar, şu anda 15'te 15 olduğu için tamam, hadi gir şimdi.
Evet. Heh, tamam.
Gir.
Girdim.
Gel. Evet arkadaşlar, girdik şimdi. Böyle bir ringin içindeyiz. Şimdi Chapter 2'ye gideceğiz. Buradan bölüm 1'e de gidebiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet. Bir dakika kanka. Heh, tamam. Evet şimdi. Oyundayız. 11 kişi 14.
Oyun şimdi Akın'ın yanına doğru gidiyoruz.
Hadi.
Akın burada ve çitin üzerinden
Efendim. Çitin üzerinden tırmanmak. Evet, tırmandık.
tırmanırız. Biz tırmanırız değil mi kanki?
Evet kanki. Tırmanmaktan daha fena tırmanırız hem de.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda yükleniyor.
Evet hadi.
Atlaya bas istersen Akın.
Bende daha atla çıkmadı kanka.
Evet atla.
Bir dakika. Heh. Hadi atla.
Tamam, bastı arkadaşlar galiba.
Bende atla daha çıkmadı. Yükleniyor yazıyor şu an sadece. Heh, tamam.
Ben de diye yemek yaz.
Atlaya bastım. Tamam yazdı.
Tamam. Evet arkadaşlar, yukarıda Atak 00X ve benle arkadaş olabilirsiniz.
Evet.
Benim var, Akın'ın da kanalı var.
Evet.
İkisine de abone ben.
Şu sağ en üstte Atak 00X'in altında arkadaşımın ismi yazıyor. İsterseniz onunla da oynayabilirsiniz.
Çınar 4380 05.
Evet. Benim ismim de.
Bu arada Akın, ara ara mesajlaşalım kaybolduğumuzda. Arkadaşlar kaybolduğunuzda mesajlaşın bence. Bizim taktiğimiz.
Evet. Mesela ben böyle. Mesela bir tane evde ışık var. Işıklı evde buluşalım. Öyle. Evet, şu an bir şey birisi anlatıyor.
Evet, Monster Tuesday canavar diyor.
İlk sağ.
Eminim bu senin hayal gücündür.
Evet.
Akın bu arada yanda oy verdiği bir şey yazıyor. Ona oy verirsen sinemaya atlayabiliyoruz.
Oy verildi. Tamam. Verdim oy.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Aha.
İşte yer.
Başlıyor. Evet.
Arkadaşlar burada bu arada 10 ileri alabilirsiniz.
Kamera.
Çünkü buralar daha oyunun başlangıcı değil.
Evet. Aha.
Şimdi o düğmeye tıklıyor.
Hayır. Tıklamasaydı be. Ve bütün canavarlar salındı.
Kör olan geliyor arkadaşlar. Ben sesi açtım.
Evet.
Bu eğlenceli olacak.
Aç. Ben de açtım.
Gidip diğerleri.
Ve başladık arkadaşlar. Allah koş.
Evet Alp koş koş koş.
Akın nerede?
Oyun çok kasıyor.
Akın gel.
Oynayamıyorum. Tamam.
Tamam. Şimdi ışıklar bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada bir tane vardı al.
Evet. Işıkları sonra da ortaya takıyoruz değil mi?
Evet. Allah orada var. Ya şu.
Dikkat et canavarlara yakın yakalanma.
Allah Allah orada. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa!
Allah Akın burada. Gel kaç kaç kaç.
Kutuya girdim.
Kutuya girme. Neyse ben şuradan gidiyorum.
Git. Kutudan çıktım.
Tamam.
Nerede diye gözümün ucuyla şöyle bakıyorum. Ya kanka oyunda keşke bu kadar... Aha. Gördüm. <gasps> Geliyor.
Evet abi.
Geliyor.
Akın sen kutuya girebilirsin. Ben şu anda saraydayım. Bir tane buldum ben. Arkadaşlar ben bir tane buldum.
<gasps> Bir dakika.
Şimdi şuradan mağaralara çıkalım.
İki canavar da yanımda. Çok korkunç bir yerdeyim.
Evet. Kör olandan arkadaşlar kör olan bu arada kutuda da yakalıyor. O yüzden Akın'ın işi zor.
Evet. Heh, tamam.
Akın.
Canavar gitti.
Allah buraya.
Şimdi kutudan gittim.
Allah.
Yani çıktım kutudan. Aha gidiyor kör olan.
Kör olan gidiyor mu? Bu tarafta iki canavar.
Ay birini yakaladı. Birini yakalarken kolun arasından geçtim. Koş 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 koş.
Evet. Tip 237 bulundu yazıyor.
Evet.
Bir yakalandı.
Blue case. Kanka sen şu an neredesin? Kaybolmuyor. Aha buradasın.
Yok. Gel Akın.
Geliyorum. Şimdi bizim şey bulmamız lazım.
Buradan.
Işıklardan. 12 tanesi bulunmuş ve bize 25 tane lazım.
Kör olan. Ayak sesi geliyor. Muhtemelen buralarda bir yerlerde.
Evet.
Böyle bakalım.
Dikkat et ölme. Yoksa bu video 2-3 dakika sürer.
Aa, kıyafet giymiş. Lan nasıl giydin sen o kıyafeti?
Kanka sakın ölme, ben de ölürüm yoksa.
Evet arkadaşlar bu özellikle çok fazla kutuya saklanmayacağız.
Bütün video 1 dakika sürer. Evet.
Bunu da söz ettik. Şuradan şöyle bakalım. Aa, kör olan orada. Lazer etiket plazada. Burada.
Evet. Dikkat et, bir anda hareket etmeye başlar. Onun ne yapacağı belli olmaz.
Olan
Kör olsa da güçlü. <gasps>
kurtarıldım. Akın kaç Akın. Akın Akın Akın.
Kurtuldum.
Akın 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 Akın. Evet arkadaşlar.
Kanka.
Akın son anda kurtarıldı. Şu anda iki canavar da orada. Akın bu tarafa doğru gel. Hatta mavinin sarayına gel.
Koş koş koş.
Sarayında vardır.
Saraya girdim.
Tamam saraya gir gel.
Çabuk ol.
Bir dakika dur, çıkış nerede?
Tamam.
Ha, çıkış burada. Ya yine benimle aynı kıyafeti giyen çocuk. Aa, orada bir tane var mı? Yok değilmiş. Mantarmış ya. Akın bu arada elindekileri çok fazla tutarsan elindekiler gidiyor yalnız.
Kanka. Biliyorum. Elimde hiç yok ki. 15 tane bulunmuş bu arada.
Tamam.
Evet, 15 tane bulmuş. Bende de bir tane var.
Evet.
Allah! Allah! Allah!
Ölme.
Allah! Allah! Yok yok beni. Allah! Allah abicim.
Kaç.
Akın sakın buraya.
Aha.
Allah Allah.
Tam zamanında kutuya girdik.
Allah. Abi bu ne ya? Adam az önce saraydaydı.
Kocaman.
Ne ara oraya geldin?
Evet.
Tamam, çık şimdi kutudan.
Tamam çek. Tamam.
Ben şunu bırakmaya gidiyorum. Bu ne abi ya?
Bırak.
Ya yine beni...
Bırakırsan iki tane kalır.
Tamam, ben bıraktım.
Ya.
Aa, 2 tane kaldı. Aa, bıraktı, bitti bitti.
Aha. Bitti bitti, tamam.
Bitti. Yalnız 6 kişi, yalnız 5 kişi kalmış. Hatta 6 kişi. Çok az kişi kaldı.
Evet.
Aa, o yaşlı dede geldi.
Evet.
Yaşlı dede.
Evet gördü. Bize bekle diyor. Bekliyoruz.
Vay, bir şeyler bulmak iyi.
Oy verdim ben. Oy verdim.
Ben de verdim.
Canavar oradan geçti bu arada. Aha ben oradayım.
Mavi geçti. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz.
Evet. Hadi. Ağzı da hiç yorulmuyor hiç.
Bu arada arkadaşlar biz Akın'la beraber bu oyunu bitirmeye çalıştık. Fakat Akın öldüğü için bitiremedik. Sonra ben de öldüm.
Evet. Aha uçan geldi.
Evet arkadaşlar, o arkasında pervane olan. Akın, sen bunun ismini biliyor musun? Ben bilmiyorum.
Evet hatta za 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 öyle bir şarkısı var yani.
Ha, evet ben de onu biliyorum. Evet arkadaşlar, 5 kişi kaldık, hatta 6 kişi.
Evet.
Bunlardan ikisi zaten.
En sağda atak 00x yani ben. Evet şu an onu doldurmamız lazım.
Bak. Neyse onlar alsın.
Evet. Kanka çok dikkat et.
Yalnız tabii ki arkadaşlar sarı havada uçabildiği için bizi görebiliyor.
Yani havaya da mı bakacağız kanka?
Havaya da bak aynen.
Bizi nasıl yakalıyor? Çünkü ben oyunda öldüğüm için bilemiyorum.
Allah! Dur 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 dur.
Ne var?
Bak havada. Şu anda uçuyor. Kutuya gir.
Evet gördüm.
Seni havada görebilir. Ben 2 tane buldum. Bak helikopter.
Kutuda.
Allah, bir çocuğu yakalamış.
Evet.
Neyse tamam, kutudan çık.
Kutuda bir şey yapabiliyor mu bize?
Yok kutuda bir. Allah! Rainbow Friends geliyor. Kaç kaç.
Kaç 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 koş.
Lan kaç.
Gir.
Birisi bulundu. Dur onu ben bulacağım.
Kesin Rainbow Friends yakalamıştır.
Onu ben 3 tane yakaladım ya. Akın, ben 3 tane buldum. Sen kaç tane buldun?
0.
Allah!
Beni yakalıyordu. Tam önüme indi helikopter gibi. Kutudayım. Yürüyor şu an.
Tamam, kutudasın. Bir dakika dur, ben niye kutudayım hakikaten? Tamam bir bakalım. Aa, kör olan.
Kanka bir yere giriyor.
Kör olan burada. Allah, birisi zipline bindi. Kör olan burada Akın.
Aa, birini yakaladı. Birini yakaladı gidiyor.
Allah, orada havada gördüm.
Kör olan da burada. Şimdi gelmesin ha.
Koşuyorum. Koşuyorum. Hayatım için koşuyorum.
Ben de koşuyorum. Hayatın için ne alaka? Allah! Çocuğu yedi. Çocuğu yedi. Gözümün önünde çocuğu yedi ya.
Yazık.
Neyse. Tamam. Şimdi önüme konmasın.
Seni yedi zannettim ben de.
Neyse tamam. Allah! Rainbow Friends Rainbow Friends geldi abi.
Nerede?
Şurada lazer etiketine girdi.
Ay bir dakika, ben lazer yerindeyim.
Allah, birisini yakaladı. Aa, benim kutumla aynı.
Bir dakika, beni bekle.
Bir saniye. Akın sen lazer taka girme. Aa tamam. Buradayız.
Hadi koş koş koş.
Oğlum.
Ölmeyelim. Kutuya girdim.
Rainbow.
<gasps> Öldüm. Öldüm.
Öldün. Ya öldün mü? Neyse tamam, beni izleyebiliyorsun Akın. Beni izle.
Evet.
Ne bitti. Bitti bitti. O yaptı. Arkadaşlar Akın beni izleyebiliyor Allah. Ya bu minik kafalardan nefret ediyorum ya. Şu anda 3
Evet izliyorum.
Evet arkadaşlar şu anda Akın beni
Ne oldu? Bir dakika, oyun dondu. Hayır, beni oyundan attı. Evet arkadaşlar, ikinci deneme.
Evet arkadaşlar. Başlat.
Evet arkadaşlar, ikinci denemedeyiz. Hadi gel kanka. Kutuya girelim.
Tamam gel. Bu sefer ölme ama bak videoyu da sen çekiyorsun zaten.
Evet evet.
Dedim belki ben devam edebilirdim ama sen çektiğin için senin gerekiyor.
Aa, bir dakika. Kaç?
Bütün emekler boşa gitti ya. Ne güzel gelmiştim final bölümüne kadar.
11, 12. Hayır, hepsi çıkıp duruyor.
Oh.
Hadi girin be.
Boş ver Akın. Saniye bittiğinde gireceğiz zaten.
Ha tamam. 5, 4, 3, 2, 1 ve sonunda.
Bir kişi var. Yok 11, 13, 10, 2, 1, 0. Tam.
Tamam.
Kişiyle girdik.
Çitin üzerinden tırmanmak.
Evet arkadaşlar, ikinci denemede bakalım ne olacak.
Belki de çok farklı şeyler olacak.
Chapter 2.
Canavarlar çıkacak.
Akın sürekli kaç, tamam mı?
Tamam, kaçacağım.
Çok dedik ya, canavar gelirse direkt kutuya gir, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar böyle yapalım dedik. Böyle yapacağız bu seferlik.
Hadi.
Yani final bölümünde birlikte savaşırız. Final bölümünde madenlere gidiyoruz.
Madende de bizi bir mavi canavar kovalıyor.
Yok, mavi canavar Chapter 1'de kovalıyor. Mavi canavar kovala.
Hayır, benim dediğim açık mavi, açık mavi.
Evet, o mavi canavar işte. Evet arkadaşlar, Akın da biliyor.
Oy atlaya bas. Oy var yani.
O birisi skip or diye diyor.
Evet.
Yani öl ya da hayatta kal.
Hı hı.
Patlamışsa.
Ya abicim bu oyunda ben niye çok şey skip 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 diyor.
Evet.
Evet, Timurovic 01. Adanalı 01.
Bu nasıl bir makas be kocaman. Onu bir de saklıyor cebine.
Evet. Şu telleri biçen adamın makası çok büyük, Akın onu diyor. Sos ışığı. Sosis ışığı.
Yine skip RD yazdı.
Ve başlıyor.
Hadi burada neden hepiniz?
Diyor. Basma o düğmeye, basma basma. Canavarsız oynayalım. Canavarsız oynayalım da final bölümüne kadar gelelim.
Evet.
500 altın veriyor. Hayır, basmasaydın ya.
Hayır. Koca gözlü şey, sakın basma ona.
Bak.
Hayır. Bastı.
Sanki ben de biraz önde gibi Akın ya.
Evet.
Çünkü ben de çoktan bastı, gidip diğerlerini getireyim yazıyor. Evet. Allah, başla başla başla. Başladı. En önde ben gidiyorum. En önde ben gidiyorum. En önde ben gidiyorum. Şuradakini alacağım.
Benim daha başlamadı.
Şuradakini alacağım. Aldım aldım aldım. Tamam. Aa, onu o kız almış.
Başladı. Başladım.
Onu da o kız aldı. Lan hepsini o kız aldı. Ha tamam, şurada bir tane var. Aa, Timirovic bulundu. Abi daha oyuna gireli 5 saniye olmadı ya. Ne ara bulundun?
O zaman yakınlarda demek. Hadi. Canavar var mı?
Aa, burada 2 tane var. 1 ve 3.
Birini de bana bırak kanka. Hepsini sen alıyorsun.
Allah dur, ben kutuya girdim. Tamam. Bırakırım. Ben şurada bir tur atıp geliyorum. Sen de bilsene, 2 araba var.
Tamam bekle.
Yarışalım mı? Gel yarışalım.
Yarışmayalım.
Yarışacağız şimdi. Yok ya, yarışalım. Bin.
Oturdum.
Allah. Allah. Bu arada arkadaşlar bu arabada otur.
Bununla ben dışarı çıkmayı deneyeceğim.
Rainbow Friends sizi yakalamıyor bu arabada şey yaparken. Allah ve kazanan Barış Arç.
Çıktım ben bile.
Ben de çıktım. Aa, birisi. Bende 3 tane var, 18 olacak. Sen buldun mu Akın?
Hayır. Hiç bırakmıyorum ki bana.
Tamam, 18. 18 oldu. Artı 15 altın, toplamda 20 altın kazandım bu oyunda ben. Akın'dan fazla buldum kesin. Bir saniye.
Şuraya atlayalım.
Aa, şurada da bir tane var. Turuncu Cavan'ın kastı.
<gasps> Ay! Turuncu beni yakaladı kanka. Turuncu diyorum. Öldüm yine.
Yeşil.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi 3. denemeyi yapacağız. Bir dakika Akın ya, videoyu bitirme.
Ben şunu koyayım.
Kumun altından canavar geliyor ya böyle sulu bir kumun altından.
Evet.
Ona yakalandım.
Ha, oradan geçmeseydin Akın ya. Oradan ben hiç geçmiyorum.
Evet, onu bilmiyordum bu arada.
Oyun bitecek ya. Evet hadi.
Ya yine beni lobiye attı.
4. Ne?
Yine beni lobiye attı. Öf, üçüncü deneme.
Evet arkadaşlar. Ben iki tane bulsam da bu yeterli olmuyor. Akın, üçüncü denemeye geçiyoruz.
Tamam. Üçüncü deneme.
Başlat.
Başlattım. Evet arkadaşlar, üçüncü deneme. Evet arkadaşlar, şu an başlıyor ama oyuncuların çoğu sinem. Heh, tamam. Evet başladı.
Evet.
Koş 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 koş.
Şunu ben aldım. Şunu da ben aldım. İki tane aldım. Oo, şunları koyalım. İki oldu. Evet arkadaşlar, yine Akın'dan fazla buldum.
Hadi.
Ya Akın sen de bulamıyorsun ya. Acaba etrafta gezinmek yerine canavarlardan daha fazla kaçmaya mı çalışıyorsun acaba?
Sen hepsini aldığın içindir.
Allah mavi oda bak bak. Cavern Coaster'da, turuncunun mağarasında. Final bölümünün olduğu yerde.
Tamam. Oraya çok gitmiyorum.
Onu... Burada burada. Burada burada.
Kaç.
Akın şu anda kovalıyor. Hatta hepimizi kovalıyor.
Biliyorum.
Kaçtık kaçtık. Kutuya girmeden kaçtık vallahi. Neyse zaten bu bir şey için çok şey.
Biri bulundu.
Adına bak, Gardırop 3.
<laughs>
Gardırop 3 adamın adı. Gardırop 3. Ya sadece ben mi koydum? Sadece ben iki tane koymuştum. Onlar var hala. Yani en fazla bulan ben şu anda oyunda. Bir dakika.
Evet hadi. Biraz daha arayıp bulalım.
Var.
Sonra da koyalım.
Ya. Akın bak bu sefer dikkatli oyna, canavara yakalanma.
Yakalanmam. Sen söyle bana. Gelirse ben görmezsem.
Allah mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor.
Birini yakaladı. Kutuya girdim ben.
Tamam. Bir şey girmeseydim. Ben girmedim.
Burada.
Birisi 14'te 25. Anam beni takip ediyor. Yanımdaki kızın adı Gabriele 64.
Kurtuldum canavardan. Aha. Şey olan da orada. Kör.
Ben dolaba girdim ya.
Aha. Bir tane buldum. Bir tane buldum.
Ya abicim ben iki tane buldum, o kadar sevinmedim ya. Allah kör olan burada. Mavinin sarayına girmem lazım. Mavinin sarayına gir, sarayına gir. Burada bir tane vardı.
Sen ölürsen bütün oradaki şeyler siliniyor mu?
Ne?
Sen ölürsen bütün oradaki şeyler siliniyor mu diyorum.
Neyler siliniyor mu?
Yani koydukların.
Yok, silinmiyor.
Mavi şu an nerede?
Mavi şu an tam köprünün altında, benim altımdan geçiyor. Ve bir kızı yakaladı.
Tamam, koş koş koş. O bayağı bir koymuşlar.
Ve bir kız.
Koydum ben de bir tane.
Abi Allah, düştüm. Düştüm. Hayır. Hayır. Hayır, beni yakaladı. Hayır ya.
Hayır. İzle beni.
Akın bilirsin. Arkadaşlar ben öldüm ama videoyu Akın çektiği için onu izleyebiliyorum. Akın şu anda ben seni izliyorum.
Ay kanka.
Bak orada bir olan var. İzliyorum.
Tam şeyin orada o.
Akın dönme.
Bir tane var. Gördün mü? Kolun altından geçmem lazım.
Evet. Akın dönme dolaba bir.
<gasps> Ya.
Aa, seni de yakaladı.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz.
Evet.
Akın
Arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız bu videoya kaç like atsınlar kanka?
seni
Söyle bakalım.
30 like yeter arkadaşlar. Aboneye bile gerek yok. Bir 30 like yeter.
Evet.
Aa, kör olan bunu da yakaladı.
Evet. Ve bedava like atmakta.